Canlar, ne haber? Bana uzun süredir videolarda daha fazla teknik bilgi olsun, biz teknik bilgileri çok seviyoruz diyordunuz. Üstümüze teknik bilgi at, fırlat diyordunuz. Alın size teknik bilgi.
Holy shit.
Bakalım kaç kişi videonun sonuna kadar dayanabilecek. Hazırsanız başlıyorum. Size birkaç ay önce Sherlock Holmes 2'ye de neden efsane yapacağımı söylemiştim. Kısmet bugüneymiş. Hazırsanız doğrudan teknik konuları anlatmaya başlıyorum. Eğer hatırlarsanız size Neden Efsane Infinity War videosunda Make Them Forget, Them Remind Them Again yani unuttur, sonra tekrar hatırlat tekniğinden detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Hatırlamayan arkadaşlar için kısaca tekrar anlatayım. Eğer bir filmde çok fazla karakter varsa ya da aynı olay tekrar tekrar yaşanacaksa her bir sekansta seyirciye farklı bir tema izletmek seyirciyi şişirir. Bir diğer deyişle bunaltır. Yani film pek çok şey olmayı deneyen ama hiçbirini tam anlamıyla yapamayan tuhaf bir filme dönüşür. İşte bu durumun yaşanmaması için unuttur, sonra tekrar hatırlat isminde bir tür senaryo illüzyonu kullanılır. Bu yönteme göre aynı olay tekrar tekrar yaşanacaksa bir tema oluşturulur. Ve bahsi geçen olay gerçekleşirken daima bu tema kullanılır. Yalnız ufak bir farkla. İzleyici birebir aynı şeyleri tekrar tekrar izlemesin diye bu tema her kullanıldığında ufak bir değişiklik yapılarak izleyicilere bunun yeni bir durum olduğu algısı verilir. Gelin bir örnek üzerinden gidelim. Sherlock'un ilk kez dövüştüğü sahneye gelin bir göz atalım. Sherlock önce olabilecekleri beyninde simüle ediyor. Ardından da bunun avantajını kullanarak hızlı bir şekilde dövüşten galibiyetle ayrılıyor. Yani ilk temamız simüle et ve simüledeki gibi dövüş oluyor. Gelelim ikinci dövüş sekansına. Burada da yine aynı şekilde Sherlock'un önce dövüşü simüle ettiğini görüyoruz. Ardından tam planını yürürlüğe koyarken dışarıdan bir müdahale geldiği için düşmanla doğaçlama olarak dövüşmek zorunda kalıyor. Buradaki tema ise simüle et ama dışarıdan müdahale nedeniyle doğaçlama dövüş. Üçüncü ve son seferde ise Sherlock dövüşünü önceden simüle ediyor ama yine ufak bir farkla. Bu sefer dışarıdan değil içeriden bir müdahale geliyor. Sherlock, James Moriarty'nin de aynı zihin oyununu yapabileceğinin farkına varıyor. Kolundaki yarayı da göz önünde bulundurarak olası bir dövüşün öyle ya da böyle kendi mağlubiyetiyle sonuçlanacağını fark edip dövüşten kaçarak kendini Moriarty ile birlikte balkondan aşağı atıyor. Yani buradaki temamız simüle et ama simülasyonu bilinçli olarak uygulama. Gördüğünüz gibi aynı tema her seferinde biraz değiştirilerek izleyicilere tekrar tekrar verilmiş. Eğer Sherlock her dövüştüğünde ilk dövüşteki gibi sonuçlansaydı izleyiciler için bu bir hayli sıkıcı bir şekilde sonuçlanmakla kalmaz, aynı zamanda Sherlock'un abartı dövüş yetenekleri olduğu algısını da yaratırdı.
Neden Efsane Infinity War videomda söylemiştim. Dolayısıyla burada da söylemek istiyorum. Kimse kusura bakmasın ama bunu size sinema bölümlerinde nah öğretirler. Öğretemezler. Çünkü bir akademisyenin size bunu öğretebiliyor olması için önce akademisyenin bu bilgiye kendisinin sahip olması gerekir. Tabii her zaman olduğu gibi öğrencilerine bir şeyler katabilmek için kendini geliştirmeyi hiç bırakmayan değerli ama bir o kadar da nadir hocalarımız var ama işte nadir demek bile iyimser olur maalesef. Filme dönecek olursak, madem konu bir şekilde James Moriarty'ye geldi, oradan devam edelim. James Moriarty hikayedeki villain ya da farklı bir deyişle bölüm sonu canavarı. Doğru mudur? Peki bu filmden önce onun hakkında ne biliyorduk? Neredeyse hiçbir şey. Sadece Irene Adler karakterinin James Moriarty hakkında söylediklerini duyduk. Sherlock'a ona dikkat etmelisin. En az senin kadar zeki ama çok daha ahlaksız biri demişti. Bunun haricinde onun hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. İkinci filmde ise onu ilk gördüğümüz anda karakterin mevcut yeteneklerinin tamamı izleyiciye dolaylı yoldan aktarıldı. Önce James Moriarty'nin korkulması gereken bir karakter olduğuna değinildi. Irene Adler gibi Sherlock'u kolayca kandırabilecek kadar zeki bir kadının bile James Moriarty'den ölesiye korktuğu gösterildi. Hatta Irene Adler karakterinin Moriarty kendisine zarar veremesin diye halka açık bir restoranda buluşmak istediğini bile öğrendik. Ardındansa dizi film sektöründe sıkça gördüğümüz restorandaki mafya sahnesine şahit olduk. Yani James Moriarty'nin tek bir işaretiyle koca bir restoranı anında boşaltabildiğini gördük. Restorandaki mafya sahnesi genellikle Villain'ın hem maddi gücünü hem de otoritesini izleyiciye aktarmak için kullanılır. Az önce de dediğim gibi restorandaki mafya da aslında oldukça sık kullanılan bir tekniktir. Örnek isterseniz Daredevil dizisinde Wilson Fisk karakterinin de benzer bir sahnesi vardı. Moriarty'ye dönecek olursak, yönetmen bu sahneyle birlikte izleyiciye Moriarty'nin maddi gücünü, zekasını, otoritesini göstermekle kalmayıp Irene Adler'ı hiç zorlanmadan öldürdüğü anı da koyarak izleyicilere Moriarty'nin narsist tarafını da göstermiş. Düşünsenize, birkaç metre ötede bir kadın öldürülürken Moriarty kahvesini yudumlamaya devam ediyor. Ki yine bu da aslında otoritenin yıkımı olarak geçen başka bir senaryo tekniği. Gelin bunu da daha iyi anlatmak için farklı bir film üzerinden örneklendirelim. Avengers Infinity War filmine kadar genel izleyici Thanos hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyordu. Hatta birçoğu Thanos'u ilk kez görecekti. Dolayısıyla Thanos'un da izleyiciye tanıtılmaya ihtiyacı vardı. İzleyici Thanos'u tanımasa da Hulk'ı geçmiş filmlerden tanıyordu ve onun ne kadar güçlü olduğunu hemen hemen herkes biliyordu. Filmin hemen başında Thanos'u gördüğümüz sekansta Thanos'un Hulk'la kapışmasının ve onu zorlanmadan yenmesinin temel amacı izleyiciye Hulk'ı bile kolayca yenebilecek kadar güçlü olduğunu göstermek içindi.
Bu filmde ise Irene Adler, Infinity War'daki Hulk'ın yerini almış. Önceki filmden Irene Adler'ın ne kadar zeki biri olduğuna şahit olmuştuk. Bu filmde ise henüz filmin ilk dakikalarında James Moriarty'nin Irene Adler karakterini zorlanmadan öldürebildiğini görüyoruz. Yani zihnimizdeki mevcut otoriteyi yıkıp yerine daha büyüğünü koyuyor. Özetleyecek olursak, yönetmen bize karakterin zekasını, maddi olanaklarını, otoritesini, narsistliğini dolaylı yoldan aktarmış ve bununla yetinmeyip doğrudan boks şampiyonu olduğu, dolayısıyla fiziksel dövüşte hafife alınamayacağını ve Sherlock'un el yazısı çıkarımlarındaysa doğrudan bize James Moriarty'nin yaratıcı ve titiz bir karakteri olduğunu aktarmış. Bu konu üzerinde fazla durduğumu düşünebilirsiniz ancak bir filmde seyirci Villain'ı ne kadar tanıyorsa onun yenilmesini o kadar önemser. Bakın, Villain ne kadar güçlüyse demiyorum, İzleyici onu ne kadar tanıyorsa diyorum. Yani izleyiciye doğru şekilde aktaramadığınız sürece ne kadar zeki ya da güçlü bir villain tasarladığınızın bir önemi yok. Gelelim açık ara filmde en çok sevdiğim kısma, yani alegorik anlatımlara. Canlar, Sherlock Holmes'un de James Moriarty'nin de açık ara en önemli özelliği ne? Tabii ki uç noktadaki zekaları. Dolayısıyla iki karakterin rekabetinin zeka oyunları üzerinden ilerlemesi en olası durum. Peki zeka oyunu denildiğinde hemen hemen herkesin aklına gelen ilk şey nedir? Aynen, doğru bildiniz. Satranç. Yani iki dahinin rekabetini alegorik anlatımlarla süslemek istediğinizde elinizdeki en iyi seçeneklerden biri satranç üzerine kurulmuş bir alegori oluşturmaktır. Sherlock Holmes ile James Moriarty arasındaki satranç aslında ikilinin doğrudan tanışmasından sonra başlıyor. İkili onun öncesinde doğrudan doğruya birbirlerine herhangi bir konuda müdahale etmiyor. Onun yerine birbirlerini tartıp birbirleri hakkında araştırma yapıyorlar. Buraya kadar olan kısmı rakibiyle turnuvada karşılaşmadan önce rakibinin oyun stilini araştıran satranç oyuncuları gibi düşünebilirsiniz. Ardından tanışıp doğrudan birbirlerine gözdağı veriyorlar. Örneğin Moriarty, Irene Adler'ı öldürdüğünü bu aşamada Sherlock'a söylüyor ve oyuna devam edip etmek istemediğini soruyor. Sherlock ise eğer sonunda sizi yeneceksem fedakarlık yapmaya hazırım diyor ki bu da doğrudan satrançtaki meşhur olaylardan biridir. Kimi zaman tarafların galibiyet için fedakarlık yapması gerekir. Ardından ikili birbirlerini nazikçe tehdit edip olaysız bir şekilde dağılıyorlar. Sherlock odadan çıkar çıkmaz Moriarty'nin satranç tahtasında vezirini ileri sürdüğünü görüyoruz. Bu anı aslında ikilinin ön araştırmayı bırakıp doğrudan rekabete girdiği an demek yanlış olmaz. Ardından ikilinin karşılıklı olarak hamlelerini izliyoruz. İlk olarak James Moriarty, Sherlock Holmes odadan çıkarken sıradaki hamlesini bilinçli bir şekilde açık ederek çifte mutluluklar dileğimi iletin diyor. Ardından Sherlock karşı hamle yaparak Dr. Watson ve eşini kurtarıyor.
Ardından Sherlock'un kendinden emin bir şekilde opera binasına gittiğini görüyoruz. Ama opera binasında Sherlock istediğini bulmak bir yana James Moriarty'den ufak bir hediye de buluyor. Sherlock odadan çıktıktan sonra Moriarty'nin hareket ettirdiği taşı tam da bu noktada tekrar görüyoruz. Ardından filmin sonuna geliyoruz ve bu zeka savaşının gerçek bir oyuna dönüşmesini görüyoruz. Sherlock Holmes, James Moriarty ile balkonda satranç oynarken Moriarty'ye ikimizin de ikişer fili var. Ben salonda olmayabilirim ancak yöntemlerim orada diyor. Yani ikili aynı anda iki farklı satranç oyununu yönetiyor. Dışarıda Sherlock Holmes ve James Moriarty gerçek bir satranç oyunu oynarken içeride de Sherlock'un deyimiyle filleri karşılaşıyor. Gelelim benim için en can alıcı kısma. Eğer dikkat ettiyseniz salonun zemini 8'e 8 siyah beyaz bir yapıda. İki dahi arasında geçen iki farklı satrancı yönetmen Guy Ritchie satrançların birini doğrudan göstermeyi tercih ederken birini de alegorilerle anlatmayı tercih etmiş. Ki bu bana kalırsa inanılmaz bir tercih olmuş. Filmde Guy Ritchie'nin başarıları inanın saymakla bitmez ama bana kalırsa hakkını teslim etmemiz gereken çok daha önemli birisi var. O da Sherlock Holmes karakterinin fikir babası olan ünlü yazar Arthur Conan Doyle. Eğer hala okumadıysanız Sherlock Holmes serisini de mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Canlar, bildiğiniz gibi Amazon bana sponsor oldu. Ben hangi kitabı ya da ürünü istersem bana özel link oluşturup link üzerinden satılan her üründen bana küçük bir pay veriyorlar. Dolayısıyla bundan böyle size bol bol kitap önerisinde bulunacağım. Video için açık ara en iyi öneri Sherlock Holmes kitapları olduğu için açıklamalara Sherlock serisini satın alabileceğiniz bir link bıraktım. Eğer uzun süredir kitap okumayı düşünüyorduysanız ve şu ana kadar ertelediyseniz bence tam şu anda planlarınızı eyleme dökmeye başlayabilirsiniz. Son bir şey daha söyleyip videoya devam edeceğim. Kanalı açtığımda kendi kullanmadığım ya da kullanma ihtimalim olmayan hiçbir şeyin sponsorluğuna kanalda yer vermeme kararı almıştım. Amazon sponsorluğunda da bu durum değişmeyecek ki zaten Amazon bana herhangi bir ürünü tanıtmam için para vermeyecek. Onun yerine istediğim ürünü tanıtmama izin verip satışından bana pay verecek. Bu kısmı yeterince net açıklayabildiğimi umarak videoya dönmek istiyorum. Şu ana kadarki tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Canlar, hiç entelektüel nezaket kavramı duymuş muydunuz? Nezaketle iyi biri olmak aynı şey değildir. Bir insan etik ve ahlaki açıdan kötü bile olsa nezaket, bilhassa entelektüel nezaket sahibi olabilir. Tıpkı bu ikili gibi. İkisi teorik olarak düşmanlar ancak ikisi de bu durumu şahsi algılamıyor. Sadece hedef ve amaçlarının farklı olduklarını kabulleniyorlar. Fark ettiyseniz Sherlock Holmes de James Moriarty de ilk tanıştıkları andan itibaren birbirlerine karşı olabildiğince naziktiler. İlk tanışma anında James Moriarty son derece nazik bir biçimde Sherlock Holmes'e içecek bir şey isteyip istemediğini sordu. Ardından Sherlock kibarca Moriarty'den imzasını istedi.
Ardından da konuşma iki tarafın da birbirlerine son derece nazik iltifatlarıyla devam etti. Filmin sonundaki karşılaşmada bile birbirlerine karşı olan nezaketi hiç kaybetmediler. Örneğin satranç başlamadan hemen önce James Moriarty son derece kibar bir şekilde Sherlock Holmes üşümesin diye üzerine bir tür şal getiriyor. Sherlock savaşı önlediğinde bile Moriarty nezaketinden bir şey kaybetmiyor. Hatta Sherlock'un Moriarty'nin servetini ele geçirdiğini öğrendikten sonra bile Moriarty Sherlock'u tehdit ederken bağırmadan, çağırmadan bunu kibar bir biçimde yapıyor. Hatta öyle ki Sherlock Moriarty'den piposunu yakmasını rica ettiğinde bile Moriarty yine son derece nazik bir biçimde piposunu yakmasına yardım ediyor. Peki ama bu neden önemli? Önemli çünkü gerçek hayatta gerçek anlamda entelektüel biriyle tanışma şansı yakaladıysanız aynı nezaketi çok net bir biçimde gözlemlemişsinizdir. Eğitim seviyesi düşük olan toplumlarda öfke, kin, nefret gibi duygular ağırlıktayken eğitim seviyesi arttıkça bu tip ilkel içgüdülerin gitgide azaldığı bilinen bir gerçektir. Dolayısıyla yönetmen Guy Ritchie'nin filme bu tip detaylar eklemesinin sebebi romantizm değil, realizmden kaynaklı. Yani bu durum filmin daha inandırıcı bir hal almasını sağlıyor. Filmi efsane yapan bir diğer özellikse foreshadowing, yani önceden ima etme sanatı. Filmin sonunda gördüğümüz hemen her şey aslında bize en başından beri söyleniyor. Örneğin filmin başında Moriarty'nin boks şampiyonu olduğunu öğreniyoruz. Filmin sonunda karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde filmin başında adrenalinle ilgili bir sahne izliyoruz. Filmin sonunda yine karşımıza çıkıyor. Sherlock, Moriarty'nin odasındayken bir anlığına kitaba, çiçeğe ve tahtadaki Pascal üçgenine bakıyor. Bu yine filmin sonunda karşımıza çıkıyor. Sherlock'un kamuflaj konusundaki deneylerini görüyoruz. Yine filmin sonunda karşımıza çıkıyor. Mycroft'un evinde oksijen tüpünü görüyoruz. Filmin sonunda yine bununla karşılaşıyoruz. En güzelini sona sakladım. Sherlock'la Moriarty ilk karşılaştığında Sherlock müziğin bestekarı Schubert'e atıfta bulunarak oyun oynamayı bırak diyor. Moriarty ise onun atıfına cevap vererek bu balığı kandıramazsın diyor. İkili ikinci kez karşılaştığında ise Moriarty Sherlock'a Schubert'in eserlerine aşinasın. Alabalık en sevdiğim eseridir diyor ve eserde yer alan alabalığı tutmaya çalışan balıkçının hikayesini anlatıyor. Moriarty diyor ki balığı yakalamak için suyu bulandırır ve aklını karıştırır. Balık bir tuzağa düştüğünü anladığında iş işten çoktan geçmiştir. Ve ekliyor. Şimdi burada hangimiz balıkçı, hangimiz alabalık? Bu sahnenin birkaç dakika öncesinde Moriarty Sherlock'u tuzağa düşürdüğü için biz izleyiciler hikayedeki avcıyı Moriarty, avıysa Sherlock sanıyoruz. Lakin filmin sonunda öğreniyoruz ki Sherlock tam bu anı defterleri değiştirmek için kullanmış. Moriarty durumu anladığında ise iş işten çoktan geçmiş oluyor. Hatta Sherlock yerine bıraktığı deftere mini bir çizgi film hazırlamış ve çizgi filmdeki mini hikayede ise balık avcıyı yiyor ve ardından hangi balığı tuttuğuna dikkat et yazıyor. Sizce de bu hem harika bir foreshadowing hem de harika bir alegori örneği değil mi?
Canlar, eğer filmde yer alan ana karakterler uç noktada dahi birer narsistlerse izleyicilerin bu narsist kişilerle arasında bir bağ oluşması oldukça zordur. Yönetmen de bunun farkında olacaktır ki izleyicilerin Sherlock'la ya da Moriarty'yle değil de Dr. Watson'la bağ kurmalarını sağlamış. Filmde Watson'ın rolü aslında seyirci tasviri. İzleyiciler o an ne hissedecekse Watson da onu hissediyor. Örneğin Sherlock, Watson'ın karısını trenden attığında izleyici öfkeleniyor. Watson da öfkeleniyor. Sherlock yere çıplak yatıp yanıma uzan dediğinde izleyici şaşırıyor. Watson da şaşırıyor. Anlayacağınız Dr. Watson karakteri izleyicinin olaydan kopmaması için bu şekilde dizayn edilmiş. Hani az önce uzun uzun James Moriarty'nin güçleri ve özellikleri nasıl tanıtılmış anlatmıştım ya. İşte aynısı Sherlock'un abisi Mycroft için de geçerli. Mycroft'u ilk gördüğümüz anda abi kardeş karşılıklı olarak yaptıkları çıkarımlarla birbirlerine hava atıyorlar. Bu yönetmenin Sherlock'un abisini tanıttığı an. Kitapları okuyan arkadaşlar bileceklerdir. Mycroft genelde Sherlock'tan daha zeki olarak betimlenir. Tek farkları birinin ilgi alanı dedektiflikken birinin ilgi alanı devlet yönetimidir. Yönetmen bu durumu tek bir sahneyle özetlemeyi başarmış. Gelelim bir sonraki karakter tanıtımına ve karakter arası bağa. Madame Simza ve Sherlock Holmes filmin sonuna kadar müttefik kalıyorlar. Yönetmen bunun altını doldurmak adına daha ilk tanıştıkları anda ikilinin omuz omuza ortak düşmana karşı savaşmalarını sağlamış. Böylece ikili hızlı bir şekilde daha önceden tanışmamış olsalar da düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla hareket edip birbirlerine yardımcı oluyorlar. Bu tip mini motivasyonlar da filmin genel akıcılığında çok önemli bir yere sahip. Madem konu Madame Simza'dan açıldı, oradan devam edelim. Bildiğiniz gibi Madame Simza Çingene kökenli biri. Bu neden önemli derseniz hemen açıklayayım. Hani her otör yönetmenin bir imzası var ya, örneğin Nolan'ın zaman kurgusu ya da Tarantino'nun kadın ayakları gibi bazı yönetmenlerin özdeşleştiği tema ya da sahneler var ya, işte Guy Ritchie'nin imzası da Çingeneler. Emin olmamakla beraber Guy Ritchie'nin Çingene kökenli olduğunu tahmin ediyorum. Adam her filminde Çingeneleri o kadar doğal, akıcı ve işlevsel kullanıyor ki şahsi deneyimlerini aktardığına neredeyse eminim. Bana inanmayan arkadaşlar bu durumu çok daha iyi gözlemlemek adına Guy Ritchie'nin Snatch ya da Kapışma filmini izleyebilir. Filmin müzikleri tıpkı ilk filmdeki gibi Hans Zimmer tarafından bestelenmiş. Sanırım bu konuda söyleyebilecek çok fazla şey yok. Hans Zimmer yine bir şaheser yaratmış. Gerçekten gün geçmiyor ki Hans Zimmer'in bestelediği bir soundtrack'i övmeyelim. Gelelim filmdeki en uzun aksiyon sekansına. Sherlock akrobat suikastçıyla dövüşürken yönetmenin inanılmaz bir başarısı gözümüze çarpıyor. Kamera açıları. Genellikle bir filmde dikey açıdan mekan birkaç saniye gösteriliyorsa bu mekanı izleyicilere tanıtmak adına yapılmış bir hamledir. Böylece izleyiciler karakterin tam konumunu görebilirler.
Guy Ritchie bu kısa yöntemi az kullanıp mekan takibini artırarak hem izleyicilere karakterin dövüş sırasında nereden nereye gittiğini iyi aktarmış hem de interaktif kamera hareketleriyle izleyiciyi olayın içine daha çok çekmeyi başarmış. Düşünsenize, adamlar dövüşürken odadan odaya geçiyorlar. İkinci kattan alta düşüyorlar. Sonra tekrar üst kata çıkıyorlar ve biz izleyiciler her anı adım adım takip edebiliyoruz. Tek bir cümleyle özetleyecek olursam şunu derdim. Aksiyon sahnesi dediğin böyle çekilir. Hani ilkokulda öğretilen meşhur bir bilgi vardı ya, Birinci Dünya Savaşı Avusturya Macaristan Prensi'ne yapılan suikast nedeniyle başladı diye. Hemen arkasından da bu aslında görünen sebeptir. Zaten taraflar çoktan savaş hazırlığına başlamıştı diye eklenir. Filmin tarihsel açıdan bu temaya bağlı kalması da hoş olmuş. Sherlock suikastı engellediğinde Moriarty'nin savaş öyle ya da böyle birkaç ay içinde çıkacak, tek yapmam gereken biraz beklemek demesi beni bu anlamda tavlamıştı. Gelelim değineceğim son konuya. Hani Moriarty ile Sherlock'un oynadığı satranç var ya, bu tarihteki gerçek bir satranç maçına dayanıyor. Dileyen arkadaşlar ufak bir araştırmayla oyunun tamamına ulaşabilirler. Oyunda Sherlock maçı kazanmak için en değerli taşı olan vezirine veda ediyor ve birkaç hamle sonra Moriarty'yi kaçınılmaz bir mata sürüklüyor. İroniktir ki gerçek hayatta da tam olarak bunu yapıyor. Moriarty'yi yenebilmek adına büyük bir fedakarlık yaparak kendini uçurumdan aşağı atıyor. Fedakarlık sayılmaz, oksijen tüpü vardı diyebilirsiniz. Arkadaşlar, oksijen tüpünü bırakın, dalış takımı giyseniz bile böyle bir yerden düştüğünüzde hayatta kalmanız kesin değil. Canlar, videonun başında da dile getirdiğim gibi benden çok uzun süredir daha çok teknik bilgi vermemi istiyordunuz. İstediğinizi yaptım. Ben yıllar boyunca sinemaya dair edindiğim bilgileri size bıkmadan, usanmadan anlatabilirim. Bu benim için sorun değil. Belki bazı arkadaşlar egoist olduğumu düşünecek ki zaten öyle de sayılırım. Ben kendimi tekrarlamadan her film hakkında bu kadar detaylı yazılar yazabilirim. Bu konuda entelektüel bilgi birikimime fazlasıyla güveniyorum. Benim asıl çekincemse videolara bu kadar teknik ağırlıklı yaptığım takdirde izleyicilerin gitgide sıkılma ihtimallerinin artması. Bu video benim için bir nevi deneme olacak. Videonun izlenme süresini, beğenilme süresini falan göz önünde bulundurarak daha sonraki Neden Efsane videolarında bilgi, eğlence eşiğini ayarlamaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.